Tanıştım. TTS International Bank'la. Şu anda şekerim, açlık şekerim 120-150. Tokluk şekerim 250'yi geçmedi. Tansiyonum 12'ye 6. Astımım tıkanıklık hiç hissetmiyorum. Fibromiyalji benim için çok kötü bir ağrı çekimi diyeyim. Ne yatarken rahat edebiliyorsunuz, ne otururken hiçbir şekilde mutlu olamıyorsunuz. Sürekli ağrınız var. Hiç ağrım yok 1,5 aydır. Ve 6 kilo da verdim.
Şekerde durum neydi? Kullanmadan önce şekerde durum neydi?
Aa, evet, onu da söyleyeyim, atladım. İnsülin, günlük 40 cc insülin alıyordum. Sabah 20, akşam 20. Ayrıyetten de 1000 miligramlık 2 tane tablet kullanıyordum. 500'ün altına inmiyordu. 400'ü gördüğümde de çok mutlu oluyordum. Şu anda dediğim seviyelerde 100 küsür açlık, 250'yi geçmiyor tokluk.
Ki daha çok kısa bir sürede.
1,5 ay.
Bence harika bir sonuç. Bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Sonuçla ilgili bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Tabii buyurun.
1,5 ay önce mi tanıştınız ürünle?
Evet.
Hangi kanalla tanıştınız? Yani bir arkadaş vasıtasıyla mı?
Evet, Mustafa Bey'in.
Anladım. İnsülin kullanıyor musunuz hala?
Kullanıyorum ama dozunu düşürdük doktorumla aracılığıyla.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni başladığımda testlerimi de gerçekleştirdim. Belli bir müddet sonra sonuç testlerimle tekrar karşınıza gelebilirim.
Harika.
Teşekkürler.
Zaten az önce söylediğim gibi mevcut ilaçlarınızı komple bırakıp başlamak değil, mevcut ilaçları kullanırken ürünleri kullanmak yine doktor kontrolünde kan değerlerinize göre doktorunuzun size önereceği şekilde ilaçların dozu ayarlanabilir.
Ben teşekkür ederim. Aynen.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben
Buyurun. Sizden dinleyelim.
Hepiniz hoş geldiniz. Adım Zafer Soysal. Ben de 1,5 aydır ürünleri ihtiyaç sahiplerine kullandırıyorum. Kendim de kullanıyorum. Enteresan bir hikaye anlatacağım demiştim. Benim annem yaşlı, klasik bir Türk annesi. Yaşlı, kısa boylu, hafif kilolu ve sakar. Yani böyle sürekli su döküp hayırdır para gelecek diyen klasik bir Türk annesi. Belim çok ağrıyor dedi. Haftada bir kere gidiyoruz, esnafız. Gittiğimizde belim çok ağrıyor dedi. Bantlar da yanımdaydı. Bir haftalık kullanıp bantı verdim. Dedim kullan böyle böyle beline iyi gelir. Haftaya yemeğe gittiğimizde aklıma geldi, sordum anne belin nasıl? Ya belimi unuttum da dedi. Ben dedi hiçbir yere takılmaz oldum dedi. Hiçbir şeye takılmaz oldum dedi. O dikkatini çekmiş. Bel ağrısı da tabii ki geçti. Kolunu kaldıramadığı bir dönem yaşadı. Direkt taktığımız gibi kolunu direkt normal kullanmaya başladı. Yani dengeyi de sağlayan bir
Bence hiç şaşırmamışlardır. Beyefendiye yaptığımız testten sonra.